Dokunulmazlık oyununda birlikteyiz. Survivor'da kalmanızı sağlayan bir oyun. Ya da gitmenize sebep olan bir oyun.
Bende hatalar bir tahtaya yazılıyor ve oradan kesinlikle silinmiyor.
E demek ki düşmanlıklar var. Arkadaşlar rica ediyorum buradan karışmayın.
Hak edene hakkını verme taraftarıyım.
Gönüllüler Adası kaybeder ise dokunulmazlığı.
Böyle mücadele yok.
Biraz karışacağını düşünüyorum buranın.
En çok ismi çıkan ya da çıkanlar gitme adayı olacak Survivor'da.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır dediler. Döndüm baktım kimse yok. <laughs>